Selam dostlar, ben Atela. Bugün CraftRise'da Bedwars oynadım ve sizlere craftrise Mobil hakkında birkaç görsel ve konu bahsettim. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen oyunumuza başlayalım. Bugün sizlere CraftRise'ın mobil sürümü ne zaman çıkacak, bunun hakkında birkaç konu konuşacağım. Şimdi şöyle e, öncelikle yan tarafımıza gidelim ama yan taraf ortaya gidiyor. Neyse biz gitmeye devam edelim, sıkıntı yok. Yolumuzu yapalım, hemen yanındakini eleyip konuma geçeceğim. Hızlı bir şekilde, hiç sizlere aksatmadan. Şöyle direkt kıralım arkadaşı, hiç kill mil gerek yok. Gel kanka, seni de güzel bir şekilde keselim. Çok zıplıyorsun sen ya. Evet arkadaşlar, craftrise Mobile'i bilirsiniz. Ee, şu anda çıkacağı hakkında konuşuluyor ve e, herkes bunun videosunu çekiyor. Ben de buna dahil olmak istedim ve elimde birkaç bilgi var. Bilgi dediğim e, işinize yarayacak şeyler var. Spoiler mı diyeyim artık, ne diyeyim bilemedim. Arkadaşlar craftrise Mobile e, tam olarak ne zaman çıkacağı kesin değil. Ancak e, biliyorsunuz ki yılbaşında etkinlik oluyor, Yetenekli Sesler diye. E, burada ben de vardım, belki görmüşsünüzdür, beni şarkı falan söyledim.
Bir tek dileğim.
Moderatör Yunus K L bu konu hakkında birkaç konu bahsetti. Dediğine göre arkadaşlar bu sene içerisinde, yani yakın bir zamanda çıkacak. Geç kalmayacak. Çok yakın bir zamanda çıkaracağız dedi. Ancak tabii kesin bir tarih vermedi. Ve bu arada e, craftrise Mobile'in birkaç fotoğrafı şu an var elimde. Yani benim elimde değil aslında. Birkaç fotoğrafı var. Hemen şöyle bir şu arkadaşlar eledikten sonra size videoyu göstereceğim. Kanka vuramadım lan. Yaptı harekete bak. Düştü zaten. Şurada bir de sarı var sanırım. Sarıyı da eleyip hemen o e, CraftRise'ın attığı Reels videosunu göstereceğim size. Ha, bu da oradaymış. Hemen bunu da eleyelim. E, arkadaşlar çoğu kişi video çekiyor craftrise Mobile hakkında. İzledim. Ancak hepsi böyle e, yakın zamanda çıkacak deyip geçiyor. Ben burada sizlere fotoğraflı bir şekilde e, örneklerini de göstereceğim craftrise Mobile'in. Kanka sen niye o kadar arşı çıkıyorsun? Aynen. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, CraftRise'ın Instagram'a Reels olarak attığı videoyu izleyelim. Evet arkadaşlar, videoda görmüş olduğunuz gibi craftrise Mobile'in bazı e, spoilerları var. Yani spoilerdan kastım oyun içerisindeki görselleri var, böyle hafif hafif koymuşlar. Yani ben gördüğümde gayet güzeldi. Bunlar birkaç örnek olabilir bize. Dediğim gibi kesin bir çıkış tarihi yok ancak e, Yunus K L'nin söylediği, Yetenekli Sesler'de Yunus K L'nin söylediği yakın zaman içerisinde çıkacak. Hatta tam olarak bir tarih de vermedi ama bir yakın bir tarih vermişti. Bir ay falan demişti sanırım. Hatırlamıyorum, onda kesin bir şey söylemeyeyim ancak dediğim gibi yakın bir zamanda çıkacak ve arkadaşlar e, az önceki videoda da izlediniz. Başa sarıp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bir e, şey koymuşlar. Sinematik bir geçiş koymuşlar ve craftrise Mobile'in görüntüleri var. Hemen şöyle. Kanka sen ne yapmaya çalışıyorsun, ben seni çözemedim ama ben seni keserim herhalde. Evet kestim.
Sen de gel. Sen de keselim güzel bir şekilde. Hemen mavi kalmış. Maviyi de gidelim eleyelim. Ya evet arkadaşlar, kısaca dediğim gibi CraftRise Mobile'in kesin bir çıkış tarihi yok ancak çok yakın bir zamanda çıkacağını söyledi. Bunu ben söylemiyorum bu arada. Yunus K L moderatör söylüyor. Ha, bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, X V Z'yi bilirsiniz belki, eskiden Orçun eskiden videolar çekiyordu ve bırakalı iki sene gibi bir tarih oldu. X V Z'yi pazar günü videomu konuk alacağım ve soru cevap tarzı bir video çekeceğim. Pazar günü herkes beklemede kalsın.
Hop, evet arkadaşlar, burada sizin için bir iki saat editler için uğraşıyoruz. Bir like, aboneyi çok görmeyin. Buraya kadar izleyenler de yorumlara yeşil yazsınlar. Bakalım buraya kadar izleyenleriniz var mı aranızda? Videoya devam edelim o zaman.
Pazar günü video geliyor arkadaşlar. Ayın on dokuzu sanırım. Ayın on dokuzunda, bu ayın on dokuzunda X V Z ile efsane videomuz geliyor arkadaşlar. Yolda. İzlemeyi unutmayın. Sizden ricam. O kadar uğraşıyoruz, buraya X V Z'yi getirdik. X V Z'yi bilmeyen varsa arkadaşlar YouTube'a da X V Z yazarak bulabilir yani. Ee, adam yıllardır video çekiyor ve yani bayağı bir kitlesi de var ancak YouTube'u bıraktı şu an. Onunla bir güzel bir video çekmeyi düşünüyorum inşallah. Anlaştık. Sen kimsin, Y T misin? Kanka mutem var ya, yazamıyorum. Senin yanına gideyim. Takım atayım ya da sana, dur. Neredesin kanka? Burada arkadaşımız. Hemen gidelim yanına. Dediğim gibi X V Z'yi pazar günü videomu konuk alacağım. Pazar günü hatta direkt yayında video. Canlı yayında açarız belki X V Z ile. Yani izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım izlenir. Uğraşacağım o kadar. Sen bir patla kanka. Uç oraya doğru. Görünmezlik işte, süper. Bir daha patlatayım. Kanka kaçma işte. dört canım var, kaçma. Şöyle güzel bir şekilde bu arkadaşı da eledik ve oyunumuzu kazandık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi CraftRise Mobile en yakın zamanda çıkacak ve tekrardan CraftRise'ın attığı Reels'ı bir izleyelim ve siz de kendiniz görün CraftRise Mobile'de neler varmış.